Kuzey, senin ne işin var burada?
İşim makara biliyorsun. Ben de Güney'in yanına geldim. Toplantımız vardı da. İşimiz bitti. Çalışanların maaşları dağıtılacak da.
Anladım. Kolay gelsin.
Sağ ol. Ben de sana baktım ama seni odanda göremeyince yoksun sandım.
Çok yoğunum bugün. Oraya buraya koşturup duruyorum.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yaptın? Her şey yolunda mı görüşmeyeli?
Aynı. Çalışıyorum. Sen?
Ben de. Yani öyle. Toparlamaya çalışıyorum işte. Bir taraftan tutup düzeltmeye çalışıyorum. Bir taraftan da darmadağın oluyor. Dün sen de gördün işte. Cemre
Kuzey? Güney'i mi bekliyorsun?
Yok. Güney'le bizim bir işimiz vardı da bitti. Şimdi çıkıyordum ben de.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Neyse. Ben tutmayayım seni. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Güney? Ne oldu?
Hiç.
Ne düşünüyorsun?
Banu. Arabanı bir saatine ödünç alabilir miyim diyecektim.
Tabii.
Yani küçük bir işim vardı. Arabayı da Kuzey'e verdim. İşleri halletsin diye.
Anladım. Sen iyi misin?
İyiyim. Seni çok seviyorum.
Ne tesadüf.
İşimi halledip hemen döneceğim. O zaman görüşürüz.